Herkese selamlar arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar. Arkadaşlar e, Kurban Bayramı'nda maalesef köyümüzde e, yaşanan doğal afet e, yüzünden dolayı her yeri sel götürdü. Bir sürü ekinler mahvoldu. İşte ayçiçekleri mahvoldu. Şeker pancarları mahvoldu. Özellikle benim bu e, çukurdaki su motorum mahvoldu. E, biz bu kuyuya çukur almıştık. İçinde bunun su motoru var. E, bu sel yollarından arkadaşlar e, sel gelince tabii yüksek seviyede geldiği için sel taştı ve de buraya böyle mesela e, sel girdi. Bakın o suyu biz şu an başka bir su motoruyla çekmeye çalışıyoruz. Şimdi bizim su motoru meydana çıkacak su bitince. Bir on dakikaya falan e, bizim su motoru gözüküyor arkadaşlar. Bak şu görmüş olduğunuz boru falan komple içerideydi. E, yani suyun bakın zaten seviyesi belli arkadaşlar. Bakın şu izleri gördünüz mü arkadaşlar? Yani ağzına kadar bu havuz ağzına kadar doluymuş da. Benim de bugün bugün haberim oldu. Yani iki günden beri bizim su motoru şimdi ne halde onu bildiğim yok. Herhalde bayağı bir masraf çıkartır. Onun işte üst kapağı olsun, pistonları olsun komple su çamur olmuştur. Yani dertler bitmiyor. Arkadaşlar şu an su motoru göründü. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Bakın ben şu an su motorunun kurumasını görüyorum. Vay yazık su motoruma ya. Ne olmuş böyle ya? Bilseydim o gün gelirdim. Yani yağmur yağdığı gün ben buradan geçtim ama buraya hiç uğramadım. Tarlalar sulanmış diye sulamaya gerek yok diye hiç yanına varmadık. Bu sel baskını hiç aklıma gelmedi benim. O kadar şiddetli oldu ki arkadaşlar. Yani tarihte görülmeyen bir afet diyebilirim size.
Arkadaşlar benim e, bu motoru çıkarttıktan sonra bir, bir temizlemem lazım. Bayağı bir yere sökmem lazım. Bir hava tutmam lazım. Çalışır mı çalışmaz mı onu bilmiyorum. İçinde bayağı bir pas yapan yerler olmuştur bunun. Tam da yeni revizyon olmuştu. Sapasağlam motordu mübarek. Ne dersin işte ya. Bu su motoruna biraz batak geliyor galiba. Motoru biraz tekleme yapmaya başladı. Evet arkadaşlar şimdi su bitti oldu. İyi. Eğer arkadaşlar kuyunun içine e, çamur dolmuşsa işimiz kötü. Kuyu e, dalgıç getirip temizlemek lazım. Şimdi bakalım motor ne alemde. İnşallah motorda bir şey yoktur. Varsa hapı yuttum ben. Yani bir şey varsa en azından bir üç dört bin lira yer bu motor. Yani üç dört lira da şu an az bir para değil yani. Evet. Arkadaşlar şimdi su bitti. Motor hava yaptı. Oldu neredeyse. Yine geri geldi. Evet şu an yine geri gitti. Şu an iş tamamdır. Operasyon tamam. Sonuç durum bu. Şöyle bakalım ben motorun yanına bir gideyim.
Ama
İnşallah düşmeyiz yani. Oo. Yeniden batak oluştu yine.
Nasıl çıkartacağız lan bunu biz ya?
Bunu ben içeri gireceğim.
Zincir bağlayalım mecbur. Orayı şu bana vereceksin.
Ondan sonra
Öteki ne şu motor alacak ya burada.
arkadaşlar inşallah gömülmem. Bakın çizmelerime. Vay motorum vay. Sen iki gün burada mı kaldın? Şu, Şu hale bak. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle depoyu bir sökelim. Şu... Al sen şu hortumu be.
Bir al ben de. Hı. Tamam. Şimdi şunu sök.
Şimdi...
Tulumunu suyunu açtır bir.
Arkadaşlar şimdi traktör geliyor. Hatta romorkla koysak daha iyi olur ya. Değil mi? Yani şimdi işte traktör girerse belki çıkamaz. Romorkla girerse yani traktörün e, tekerlekleri burada kalır. Romork da şurada kalır. Zincirle romorka bağlarız icabında. Neyse romork sökelim ya. Şimdi içeri geri geri giremeyiz belki. Hop! Bakın arkadaşlar ayaklarıma. Her yer su oldu. Bunu en son girip de bir küreme takıp ee, nasıl diyeyim, temizlemek lazım. Of, her yer su oldu arkadaşlar. Önler bağlı mı?
Bağla bağla.
Bak su yine çoğaldı, görüyor musun?
İyi çıkar ya.
Ya al sağlammış ya.
Biraz, gel biraz daha.
Aha.
Neyse yan gitsin böyle ya. Hortum da kırıldı, geçmiş olsun. Allah'ım dedim yağmuru ver. Sel bassın şu pancarlar sulasın Allah'ım bir kulaktan kurtulalım dedim, tamam mı? Bunu ben istedim, cezamı şu an çekiyorum yani. Yeter ki yağmur yağsın, isterse sel sele karsın dedim. Şimdi. Heh.
Bu kuyudan toplayayım nasıl kalsın? Biraz bir
Arkadaşlar durum bu. Durum bu. Şu ayaklarım, çizmelerimi çıkartayım. Ay. Oh. Keşke yedek pantolon getirseydik ya. Durum bu.
O koruyacak. Nasıl yapacağız mümkün?
Evet arkadaşlar, şimdi motoru öncelikle petrole getirdim. Rotes'te bir yıkayacağız. Ee, böylece ustaya gidersek usta bizi küfür eder. Bakın şu hale. Rotes'te bu. Şimdi araba çıksın. Ee, biz geçeceğiz oraya. Rotes'e yanaştık. Şuradan bir para atayım ben. Parayı nereye atıyoruz? Yıkama iki T L. Aa, ben bir T L diye biliyorum ama iki T L'ymiş. Şöyle atayım parayı şuraya. Ya Allah. Ee, niye atmıyor bu? Bunun düğmesi mi var burada? Allah Allah. Evet şimdi arkadaşlar son durum bu. Motor dış görünümüyle gıcır gıcır oldu. İnşallah içi de dışı gibi gıcır gıcır olur veya da gıcır gıcırdır. Yani gıcır gıcır yapmamıza inşallah gerek kalmaz. Yağına bakayım. Yağ falan çok temiz. Yani herhangi bir çamur falan yok. Ya sonuçta motor hani şehir içinde çalışmadı arkadaşlar.
E, se- batağın içinde çalışmadı. E, yani istomedik haldeyken su basmış motorun olduğu yere. O sanırım herhalde bir şey yoktur. E, yine de götüreceğim bakalım, bir ustaya götüreyim. Aslında ben bunu evde kendim de yaparım da yağını falan değiştirsem böyle. Yine de götüreyim bakalım. Ee, inşallah bir şey çıkmaz arkadaşlar. Ee, yani ben dedim yağmur yağmadan önce Allah'ım dedim böyle bir sel ver. Ee, bir sel baskını yapacak kadar yağmur ver de şu e, pancarlar falan dedim arkadaşlar bir sulansın. Allah'ım sen dedim e, hani afet ver demiş kadar olmuştum o zamanlar. Allah da verdi, tam verdi. İnşallah bir daha vermez. Yani e, tarihte görülmemiş bir afet oldu bizim Büyüdüz köyünde arkadaşlar. İnşallah e, bir daha olmaz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Selametle.